Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi yüz yirmi T L'miz güzel bir şekilde geldi arkadaşlar ve mücevher kazandığından geldiğini görüyorsunuz dostlarım. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Yepyeni bir para kazanma videosu ile tekrardan karşınızdayım. Dostlarım sizlere bir oyun buldum. Bu oyunda arkadaşlar oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz ve bu paranızı güzel bir şekilde papara hesabınıza çok güzel bir şekilde çekebiliyorsunuz dostlarım. Şimdi sizlere arkadaşlar bu oyunun linkini direkt açıklama kısmına verdim. Tıklıyorsunuz, sizlere arkadaşlar direkt Play Store'ya atıyor. Dostlarım açıklama kısmındaki linke tıkladıktan sonra bizleri direkt Play Store'ya attı arkadaşlar. Burada bizlere oyunumuz karşılıyor. Buradan arkadaşlar mücevher kazanı oyunumuzu indiriyorsunuz dostlarım. İndirdikten sonra oynaya tıklıyorsunuz. Hemen giriş yapalım arkadaşlar. Şimdi dostlar oyunu açtıktan sonra bizleri direkt kayıt kısmına atıyor dostlarım. Kayıt ol kısmına tıkladıktan sonra dostlarım bakın burada bizlerden ad soyad istiyor. Her şeyi doğru bir şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sorun ile karşılaşmazsınız. Ben de kendime bir tane hesap açtım arkadaşlar ve bu uygulamadan arkadaşlar ben kendime para çektim yani. Birazdan kanıtlı bir şekilde çekeceğim dostlarım. Şimdi sizlerden ad soyad istiyor, telefon numaranızı istiyor, Gmail'inizi istiyor, kullanıcı adı istiyor, şifre istiyor ve buraya da papara numaranızı yazıyorsunuz dostlarım. Ve buraya da bakın referans numarası istiyor dostlarım. Hemen silelim bunu mesela. Referans numarası istiyor dostlarım. Buraya da LAZY Game yazıyorsunuz dostlarım ve benden de puan kazanıyorsunuz dostlarım. Para kazanıyorsunuz, haberiniz olsun. Kesinlikle buraya da LAZY Game yazıyorsunuz dostlarım. Ve hesabınızı direkt kayıt ola tıklayıp arkadaşlar hesabınızı açıyorsunuz. Bakın her şeyi doğru bir şekilde giriyorsunuz dostlarım. Kendi şahsi numaranızı, Gmail'inizi, isim soy isminizi yazıyorsunuz. Kullanıcı adı da bir tane yazıyorsunuz dostlarım. Şifre, papara numarası ve referans numarası yazıyorsunuz ve kayıt olmaya tıklıyorsunuz. Direkt hesabınız açılıyor dostlarım. Şimdi ben hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Dostlarım açtım hesaba giriş yaptıktan sonra bizleri böyle ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Bizleri bir tane çark karşılıyor dostlarım. Bu çarka tıklarsanız reklam izliyorsunuz ve buradan da puan kazanabiliyorsunuz dostlarım, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım oyunun amacı nedir? Oyun oynayarak arkadaşlar puan kazanıyorsunuz ve bu puanları da para olarak çok güzel bir şekilde çekebiliyorsunuz dostlarım. bin puan bir T L'dir arkadaşlar. elli bin puan elli T L'dir. yüz bin puan yüz T L'dir arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde buradan da kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Bakın dostlarım. Bakın burada gördüğünüz gibi birinci seviyeler var arkadaşlar. Ben dört defa oynamışım gördüğünüz gibi. Hemen dördüncü seviyeye giriyoruz arkadaşlar. Mesela girdikten sonra dostlarım. Bakın burada. Bakın dostlarım hedefler var yukarıda. Hedefler var yukarıda arkadaşlar. yedi tane çerçeveyi kırmamız gerekiyormuş. Mesela kırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dört tane kaldı. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hepsi tamamlandı arkadaşlar. Böyle kolay bir şekilde arkadaşlar oyun oynuyorsunuz. Ve arkadaşlar seviyeleri geçtikçe puan kazanıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradan sekiz yüz yirmi yedi puan kazandım. Ve buradan puan izleyebiliyorsunuz dostlarım. Ve bu puanlarınızı da katlayabiliyorsunuz. Reklam izleyerek bu puanlarınızı da katlayabilirsiniz. Ben buradan video uzamasın diye çarpıya basıyorum arkadaşlar. Ana sayfaya geldikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun oynayarak dostlarım puan kazanıyorsunuz ve bu puanları da para olarak çekebiliyorsunuz. Oyunun mantığı arkadaşlar böyle çalışıyor gördüğünüz gibi bir sürü seviye var arkadaşlar. Kendinize istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. Hem zaman geçiriyorsunuz hem de çok güzel bir şekilde arkadaşlar oyun oynayarak para kazanıyorsunuz. Bakın yukarıda da arkadaşlar çanta işareti var. Çanta işaretine tıkladıktan sonra dostlarım bakın burada toplam skor yazıyor. Bakiye benim şu an yüz yirmi T L bakiyem var ve arkadaşlar ben kırk bir kişi davet etmişim. Ayrıca de dostlarım burada paylaş kazan var. Paylaş kazana tıklarsanız dostlarım referans linkinizi arkadaşınıza davet edersiniz ve arkadaşınız e, sizin linkiniz ile oyunu indirirse dostlarım ve referans linkiniz ile kayıt olursa dostlarım Onlardan da yüzde on beşe kadar dostlarım ödül e, geliri kazanıyorsunuz. Davet ederek de onları e, davet ederek de dostlarım para kazanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şimdi bakın burada para çek var dostlarım. Para çek kısmına tıkladıktan sonra burada papara ile, kripto ile ve oyun kodları ile paramı çekebiliyorum dostlarım. Ben papara ile çekeceğim şimdi. Burada kripto ile çekebiliyorsunuz dostlarım ve oyun kodları var. Oyun kodları Google Play e, kodları, Steam kodu ve T L yükleme, yani direkt kontrol olarak arkadaşlar para çekebiliyorsunuz. Şimdi ben buradan papara seçiyorum arkadaşlar. Buraya da çekeceğim miktarı yazıyorum mesela. Hemen buraya yüz yirmi T L yazıyorum arkadaşlar. Buraya adımı soyadımı yazıyorum ve buradan paparayı seçiyorum arkadaşlar ve papara numaramı yazıp çekim yapa tıklıyorum. Hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi T L şimdi çekeceğiz. Hemen buradan çekim yapa tıklıyorum arkadaşlar ve gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde arkadaşlar çektiğimiz para hesabımıza gelmiştir. Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi yüz yirmi T L'miz güzel bir şekilde geldi arkadaşlar ve mücevher kazandığından geldiğini görüyorsunuz dostlarım. Yani böyle güzel bir şekilde paranızı kazanıp çok güzel bir şekilde çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada da sosyal medya hesapları var. Instagram, Telegram, YouTube arkadaşlar. Telegram'da da dostlarım genelde kanıtları paylaşıyorlar. Katılabilirsiniz. Yukarıdan da dilinizi arkadaşlar İngilizce ve Türkçe seçebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani oyun oynayarak para kazanabiliyorsunuz. Ayrıca de dostlarım davet ederek de çok güzel bir şekilde paralar kazanabiliyorsunuz. Yukarıda da çark var arkadaşlar. Hemen yanında da dostlarım sıralamayı görebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Benim de için bu kadar da arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Yani paranızı arkadaşlar isterseniz para çek kısmından kripto ile çekebiliyorsunuz. Oyun kodları ya da papara ile çekebiliyorsunuz. Oyun kodlarına tıkladıktan sonra Steam kodu, Google Play kodu ve arkadaşlar T L yükleme olarak da çok güzel bir şekilde çekebiliyorsunuz. Ee, dostlarım e, kayıt kısmında sizlerden numara istedi ya. T L olarak çektiğiniz zaman on numaraya gidiyor. Bundan dolayı dostlarım güzel bir şekilde de doğrulamayı mesela kayıt kısmında halledin yani. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.